Hepinize merhaba arkadaşlar. Berker sen de bir zahmet gel artık.
Tamam, geldim, pardon. Özür dilerim. Herkese selamlar.
Bugün Türkiye haritasını işleyeceğiz. Aşırı nokta atışı bir video var. Ben halledebileceğimizi düşünüyorum. Türkiye haritasında nasılsın?
Önüme koyunca çok iyiyim. Nereye göstersen, söylesen gösteririm yani.
Anlaşıldı. Hemen başlayalım o halde.
Evet arkadaşlar, Kampüs kanalında bugün haritalar ile giriş yapacağız. Tabii ki haritalar dediğimizde harita bilgisi konusu değil. Tek tek genel olarak haritalar üzerinden bilgi vereceğiz. Kıtaları tanıtacağız. En önemli okyanusları anlatacağız. Boğazlar ve kanalları anlatacağız. Sıcak iklimleri, soğuk iklimleri, nüfus nerede yoğun, nerede zayıf, nereler dağlık, nereler düz ova. Hem Türkiye üzerinden hem de dünya haritası üzerinden genişçe bir video hazırladık arkadaşlar sizler için. Evet. Türkiye coğrafi bölgeler kısmına Türkiye'yi tanıyalım arkadaşlar. Bakın, Türkiye coğrafi bölgeleri Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden oluşuyor arkadaşlar. Keskin hatlarla bu haritayı detaylı bir şekilde inceleyerek bölge kavramını kafanızda oturtabilirsiniz. Çünkü bazı şehirleri nerede olduğunu, hangi bölgede olduğunu biz bilemiyoruz, karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bu da soru çözerken bize sıkıntı olabiliyor. Doğu Anadolu dediğimizde dağlık, engebeli bölgeler aklımıza geliyor. İç Anadolu dediğimizde işte tahıl ambarı aklımıza geliyor. Karadeniz dediğimizde çay, işte fındık aklımıza geliyor. Bol yağış aklımıza geliyor arkadaşlar. Ege dediğimizde zeytin, üzüm, haşhaş, tütün gibi önemli tarım ürünlerinin yetiştiği, işte liman özelliği bakımından İzmir'in gelişmiş olduğunu, sanayinin en yoğun olan bölgenin Marmara olduğunu, Akdeniz'in turizm bölgesi olduğunu biz biliyoruz. Türkiye coğrafi bölgeleri bu şekilde sınırlarıyla bilelim. Daha da detaylı bir şekilde sırasıyla anlatalım arkadaşlar bölgeleri. Şimdi birinci olarak Türkiye'nin dağları. Bakın harita üzerinde arkadaşlar Türkiye'nin dağlarını detaylı bir şekilde gördük. Volkanik dağlarında, kıvrımlı dağlarında, kırıklı dağlarında arkadaşlar. Şimdi iç kuvvetler konusunda biz Türkiye'nin kıvrımlı, kırıklı dağlarını, dağ oluşumlarını anlatmıştık. Volkanik dağlardan bahsetmiştik. Marmara bölgesinin özellikle kuzeyi dağlık. Bak Yıldız Dağları. O halde bir nüfus sorusu gelse, buraya bir numara dese nüfus burada yoğun değildir diyeceksin. Niçin? Dağlık bölge. Dağlık bölgeler nüfusun da seyrek olduğu alanlardır. Yine bakın Tekirdağ. Kıyı Ege boyunca bizim kırıklı dağlarımız vardı. Bakın Kaz Dağı Çanakkale'de yine. Madra Dağı, Yunt Dağı, Bozlu, Boz Dağlar, yine Aydın Dağı. Kırıklı dağlar olarak kıyı Ege'de biz görebiliyorduk arkadaşlar. Ama bakın Kastamonu yöresi üzerinde Kastamonu Küre Dağları, işte e, Giresun Dağları, Canik Dağları, Doğu Karadeniz Dağları hep kıvrımlı dağların olduğu kesimlerdir arkadaşlar. İşte Ilgaz Dağları, Köroğlu Dağları, hemen güneyimizde Marmara'nın güneyinde bakın Yalova dediğimiz kesimde güneyine doğru gittiğimizde Samanlı Dağları silsilesini görebiliyoruz. Uludağ'ı görebiliyoruz arkadaşlar.
Yine Akdeniz'e indiğimizde Toros Dağları diyoruz. Her soruda da karşımıza geliyor. Batı Toroslar, Doğu Toroslar. Daha detaylı çalışacaksanız Akdağ, Beydağ, Tahtalı Dağı, yine Geyik Dağları gibi detaylı bir şekilde dağlarımızı burada görebiliyoruz. Tabii İç Anadolu'da bizim volkanik dağlarımız da mevcut. Karadağ gibi, Karacadağ gibi, Melendiz gibi, Erciyes gibi. Güneydoğu Anadolu'sunda Karacadağ gibi. Yine burada da burada da bakın Karacadağ mevcuttur. Ee, bizim volkanik dağlarımızdır arkadaşlar. Doğuya doğru gittiğimizde Tendürek, Ağrı Dağı, Süphan Dağı gibi yine dağlarımızı, volkanik dağlarımızı burada görebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Türkiye'nin dağlarını görmeniz size ne kazandırır? Arkadaşlar ulaşımın güç olduğu yerleri tahmin edebilirsiniz. Nüfusun düşük olduğu yerleri tahmin edebilirsiniz. Karın yerde kalma süresinin daha uzun olduğu yerleri tahmin edebilirsiniz. Ulaşımın güç olduğu yerleri tahmin edebilirsiniz. Yani sadece Türkiye dağlar haritasını incelemek size illa karşınıza bir dağ sorusu gelecek diye olmaz. Siz bunu nüfusla, ulaşımla, her şeyle ilişkilendirip çözebilirsiniz. Türkiye'nin ovaları, haritada görmüş olduğunuz yeşil sahaları arkadaşlar hafızanıza ara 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 bakarak alın. Niçin? Ova demek tarımın geliştiği alan demek. Ova demek ulaşımın geliştiği alan demek. Ova demek nüfusun yoğun olduğu alan demek arkadaşlar. Bakın hep kıyı kesimlerde ovalar var. Akarsuların denize döküldüğü, Kızılırmak'ın ve Yeşilırmak'ın denize döküldüğü sahada Bafra Ovası, Çarşamba Ovası'nı Samsun'da görebilirsiniz. Seyhan, Ceyhan nehirleri üzerinde Adana'da Çukurova'yı görebilirsiniz. Hatay'da Amik Ovası'nı görebilirsiniz arkadaşlar. İşte Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay gibi kıyı Ege ovalarını görebiliriz arkadaşlar. Bursa Ovası, Karacabey Ovası'nı görebiliriz. Bu görmüş olduğunuz ovalar işte kıyı ovaları olduğu gibi işte Erzurum'da Pasinler Ovası, Erzurum Ovası gibi, Erzincan'da ovalık alanlar gibi, Konya Ovası gibi bu alanlar da iç ovalar olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada tekrar ovalar nasıl oluşur, türleri nelerdir bunları anlatmayacağız. Sadece harita üzerinden sizlere ovaları göstermek istedik. Ovalar sizde neyi çağrıştıracak? Dediğim gibi nüfusun yoğun, tarımında yoğun bir şekilde olduğu, ulaşımında geliştiği bölgeleri çağrıştıracak. Çünkü ovaların biz oluşum şekillerini detaylı bir şekilde tektonik ova, karstik ova gibi anlatmıştık. Karstik arazi Akdeniz bölgesinde ise ovalar karstiktir. İşte Marmara bölgesi fay hattı üzerinde ise deprem varsa oradaki ova tektoniktir gibi senin bunların tahminini yürütmen gerekiyor diyebiliriz. Türkiye'nin ovalarını da bu şekilde hatırlatmış olduk arkadaşlar. Ovalar dediğimiz gibi tarımın, ulaşımın geliştiği yerler. Türkiye'nin platoları. Plato ne işe yarar? Plato akarsu aşınım şekliydi. Akarsuyun yardığı çevresine göre yüksekte kalmış geniş düzlüklere biz plato diyorduk. Özellikle Doğu Anadolu'da büyükbaş hayvancılığın yaygın olarak yapıldığı Erzurum Kars platosu mevcuttur arkadaşlar.
Ve bakın Şanlıurfa Platosu, Gaziantep Platosu. Bunlar önemli platolar. Soruların geldiği platolar arkadaşlar. Uzunyayla Platosu. İşte e, Cihanbeyli, Haymana, Obruk, Bozok gibi e, İç Anadolu'da bulunan platolar. Özellikle Tuz Gölü'nün etrafını bir hilal şeklinde şöyle çevirdiğinizde arkadaşlar e, platolarla kaplı olduğunu görebilirsiniz. Bu platolar üzerinde tarımın, hayvancılığın yapıldığı yerlerdir. Marmara bölgesinde Çatalca Kocaeli Platosu, sanayinin, ulaşımın geliştiği, nüfusun büyük bir kesiminde yine bulunduğu Çatalca Kocaeli havzasında bulunan bir platodur. Akdeniz bölgesinde Teke ve Taşeli platoları da yine burada mevcuttur. Teke platosu, Taşeli. Şimdi Teke Taşeli platosu ne platosu dediğimizde çok düşünmene gerek yok. Bu arazi nasıl bir arazi? Karstik arazi. O plato nasıl bir plato o halde? Karstik platodur diyebilirsin. Yine bak Obruk, karstik aşınım şekli sonucu oluşan obruklar hemen Konya'nın güneyinde. E, sık sık haberlerde de Konya'da obruk oluşumlarına da rastlayabiliriz. Burada da bunun ismiyle özdeşleşmiş obruk platosunu görmek mevcuttur arkadaşlar. Dediğimiz gibi platolar akarsu aşınım şekliydi. Üzerinde tarım ve hayvancılığın yapıldığı yerlerde. Türkiye'nin iklim bölgelerine bakalım. İklimi hatırlatalım sizlere. Bakın yeşil saha Marmara'nın kuzeyinden başlayıp Karadeniz'e kadar uzanan Karadeniz iklimi. Yıl boyu yağışlı arkadaşlar ve Karadeniz'in de bitki örtüsü ormandı arkadaşlar. Yine Marmara bölgesinde Marmara geçiş iklimi var. Çünkü kuzeyi Karadeniz. Marmara'nın güneyi arkadaşlar Akdeniz iklimi. İç kesimlerinde ise karasal iklim görebiliyoruz. Edirne'de olduğu gibi. Marmara'nın güneyi arkadaşlar Akdeniz iklimi ise Marmara'nın güneyinde Akdeniz iklimine ait bir şey yetişmeli. Mesela zeytin. Marmara'nın güneyi deyince Bursa, Balıkesir aklımıza geliyor. Evet, zeytin yetişiyor. Bakın bu şekilde çıkarımlar yapabilirsiniz. Yine kıyı Ege ve Akdeniz havzası zaten Akdeniz ikliminin görüldüğü, yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Bitki örtüsü maki, yani zeytin, defne, zakkum gibi türler diyebiliriz. İç Anadolu genişçe bir havza arkadaşlar. Karasal bir iklim arkadaşlar. Haliyle bitki örtüsü bozkır arkadaşlar. Bozkır tabii ki yağış daha az. Yağışın az olmasına bağlı olarak da kuraklık daha şiddetli. Bölgelerde ne yetiştiririz? Tahıl tarımı yapılır. Yine doğuya doğru gittikçe karasallık yerini sert karasala doğru bırakır. Sert karasalda da tabii ki farkı nedir? Yazların da kısa ve serin geçmesidir diyebiliriz. Kışlarda uzun ve kar yağışlı geçer diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada şunu hatırlatmak istiyorum. E cetveli ile hangi bölge en fazla yağışı ne zaman alıyor? Kalemi İç Anadolu'ya koydunuz. İlkbahar, Doğu Anadolu yaz, Karadeniz bölgesi sonbahar, Marmara yine kıyı Ege ve Akdeniz'e doğru geldiğinizde bakın ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olarak şöyle bir E harfi yapın genişçe. En fazla yağışı hangi bölge hangi mevsimde alıyor? İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış olarak da e, belirleyebilirsiniz.
E harfi çiziyoruz.
Olabilir. Bu şekilde de karşımıza bir soru gelebilir. Rahatlıkla hangi bölgenin en fazla yağışı ne zaman aldığını bu şekilde çıkarabilirsin. Türkiye'nin bölgesel kalkınma planlarını size detaylı bir şekilde anlatmıştık. Burada da Konya Ovası projesinin bulunduğu havza, Karabük, e, Bartın, Zonguldak, özellikle taş kömür yatakları, demir çelik işletmelerinin geliştirmek, Yeşilırmak Havzası'nı ıslah etmek için işte Amasya, Çorum gibi illeri kapsayan Yeşilırmak projesi, DOKAP, Doğu Karadeniz projesinin kapladığı alan, işte işletmeleri desteklemek, fındık, çay gibi e, yayla turizmini geliştirmek. Doğu Anadolu projesi arkadaşlar, e, özellikle tarım ve hayvancılığı de geliştirmek, buna dayalı sanayi kollarını geliştirmek, arttırmak, bölgenin refah seviyesini arttırmak. GAP projesi uygulanmış, başarılı olan e, projemiz arkadaşlar. Bölgede sulama kanalları geldi, H E S geldi, havalimanları yapıldı, bölgenin sosyoekonomik yapısı güçlendirildi. Bu da Türkiye'nin bölgesel kalkınma planlarını görebileceğiniz bir haritamız arkadaşlar. Türkiye'nin nüfus yoğunluğu dediğimizde ne dedim? Nüfus daha çok ovalık alanlarda, düz alanlarda, sanayinin geliştiği alanlarda gelişmiştir. Koyu renk ile gördüğünüz, kırmızı alanda görmüş olduğunuz yerler Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Güneydoğu Anadolu'da işte Antep ve çevresi. Çünkü niçin? İşte sanayi sebebiyle. E, İç Anadolu'ya geldiğimizde Ankara idari bir şehir, Ankara, Eskişehir, Konya hem sanayinin geliştiği Kırıkkale e, havzalar. Karadeniz kıyısına geldiğimizde Samsun liman özelliği, sanayi özelliği, tarım özelliği, ulaşımın kolay olması nüfus toplamış. Marmara bölgesinde özellikle İstanbul, İzmit, Adapazarı, Bursa hattı sanayinin geliştiği, ulaşımın geliştiği hatlardır. Yine Kıyı Ege'de İzmir arkadaşlar liman özelliği bakımından e, yine gelişmiş bir havzadır ve nüfus toplamıştır. Genelde dediğimizde e, şunu düşünebilirsiniz. Nüfus niçin o bölgede toplanmıştır? Ya sanayisi vardır, ya verimli tarım toprakları vardır, ya ulaşım kolaydır, eğitim kolaydır. Yani yaşam şartlarının uygun olduğu yerlerde nüfus toplanmış ve daha çok kıyı kesimlerde nüfusun toplandığını görebilirsiniz. Doğuya doğru gittikçe iklimin sertleşmesi, arazinin engebelileşmesi, yükseltinin artması, işte kış koşullarının işte ağır olması gibi sebeplerle dediğimiz gibi nüfus seyrekleşiyor arkadaşlar. Evet, bir de fiziki e, jeoloji ile alakalı deprem riskine bakalım. Deprem riskini de şöyle yapabiliriz. Saros Körfezi üzerinden Türkiye'de şu şekilde Karadeniz'in iç kesiminden, kıyıdan değil de iç kesimden Van'a doğru, yine Antakya üzerinden Maraş, Adıyaman üzerinden Van'a doğru ikinci hat ve tabii ki kıyı Ege'nin de arkadaşlar bu bölgenin de birinci dereceden İç Anadolu'da da Kırıkkale, Kırşehir yöresinde yine bu bölgelerinde deprem riski olduğunu bilelim. Ama beyaz ve sarı ile gösterdiğimiz sahalar deprem riskinin daha düşük olduğu yerlerdir. Yani deprem korkusu olanlar için önerimiz Karaman diyebiliriz arkadaşlar. Ama Türkiye'de özellikle İstanbul arkadaşlar, özellikle de güney kesimi, yani Marmara Denizi'ne bakan güney kesimimiz arkadaşlar birinci dereceden deprem riskinin olduğu sahalardır. Yine Karadeniz hattı boyunca doğuda zaten yakın zamanda hafızalarımız tazedir. Van depremi ya da Cumhuriyet döneminden de yine işte Erzurum depremi, Erzincan depremi, çok büyük depremler yaşamışız diyebiliriz arkadaşlar. Yine sık sık e, Çanakkale depremi de e, duyuyoruz. Çanakkale Biga'da da depremler oluyor, devam ediyor arkadaşlar. Heyelan riski, heyelan neydi? Toprağın e, kütle halinde kaymasıydı tabanıyla beraber. Aşırı yağış, kirli toprak ve eğimli arazi heyelanı tetikliyordu. Aşırı yağış, kirli arazi ve bunları dediğimizde bu üçlü arkadaşlar özellikle Doğu Karadeniz'de yaygındır. Batı Karadeniz'de de Kastamonu riskin en yüksek olduğu sahalardır diyebiliriz. Gittikçe şu pembeleşen renkler riskin düştüğü, çünkü niye arazinin düz olduğu yerlerde heyelan riski görülmez ve yağış da giderek bu iç bölgelerde azaldığı için heyelan riski düşüktür. Heyelan dediğimizde biz Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz birinci sırada aklımıza gelecek yerlerdir arkadaşlar. Çığ dediğimizde de kar yağışının fazla, arazinin de eğimli olduğu yerler. Başta Hakkari gibi, Bitlis gibi, Bingöl, Tunceli gibi Doğu Anadolu aklımıza gelecek ama batıya doğru geldikçe de çığ riski azalacaktır diyelim arkadaşlar. Orman yangını dediğimizde yazların çok sıcak, yağışın da çok çok düşük olduğu yerler diyebiliriz. Kışlar dahi buralarda ılık geçiyor arkadaşlar. Antalya yine birinci dereceden varken yani kıyı Ege ve Akdeniz sahilleri orman yangını riskinin en yüksek olduğu yerler iken Karadeniz kıyıları yağışın bol olduğu yerler e, tabii ki orman riskinin, orman e, yangın riskinin daha da düşük olduğu yerlerdir. Yani batıdan ve güneyden iç kesimlere doğru geldikçe risk azalıyor ama Çanakkale'den başlayıp Antalya, Mersin'e kadar risk artıyor orman yangını arkadaşlar. Haritalarla alakalı sizi ödüllü soru ile baş başa bırakmaya. Sizlere sorumuz şu. Kısa kısa özet halinde haritaları sizlere tanıttım arkadaşlar. Dünya üzerinden boğazlar, kanalları, kıtaları, Türkiye üzerinden yoğun nüfusu, seyrek nüfus alanları, dağları, ovaları kısa kısa tanıttık. Ödüllü sorumuzda size şunu sormak istiyoruz. İncelediğiniz haritalarda en çok hangisinde zorlanıyorsunuz arkadaşlar? Fiziki haritalar mı? Beşeri haritalar mı? Sizi en çok haritalarda zorlayan nedir arkadaşlar? Cevabınızı yorum olarak bekliyoruz. Şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar.
Süper bir videoydu. on beş dakikada haritaların altından girdik, üstünden çıktık. Mükemmel.
Bence de. Uzun olsa bayardı zaten. Tam kıvamındaydı.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Enerjimiz yerindeyken soru mu çözsek?
Her türlü kapışırım.
O zaman biz soru çözmeye geçiyoruz. Sizi de bekleriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.